Yeter diye düşünüyorum.
Burada özel sektör açısından baktığımızda özel sektörün Ar-Ge yatırımları onlar açısından finansal anlamda bir zorluk teşkil edebiliyor bir taraftan.
Evet.
Yani Ar-Ge yapmayı aslında genelde firmalar sevmiyor. Tabii ilaç firmaları için çok geçerli değildir bu ama genel olarak Ar-Ge tarafındaki yatırımlar birazcık da firmaların eğer finansalları güçlü değilse zorlayabiliyor. Diğer taraftan da üniversitelerde bunun için çok uygun bir ortam var. Yani Ar-Ge yapmaya müsait. Dolayısıyla bu ikisinin birleşmesi üniversite sanayi işbirliğini gerçekten etkili biçimde çalıştırabilmeleri, oluşturabilmeleri ülke ekonomisi açısından da herkes açısından da aslında sizin dediğiniz tabirle win-win olabilecek bir senaryo. Herkesin kazan kazana olabileceği bir senaryo. Bu açıdan ben de çok değerli görüyorum. Yani burada özellikle bu şirketlerle olan diyaloğun daha fazla arttırılması, sektörün beklentilerinin o anlamda alınması ki zaten aslında devlet hastaneleri ve araştırma hastaneleri sektörün önünde gidiyor çok net olarak. Orada siz de o ihtiyaçları çok iyi görebiliyorsunuz. Diğer üniversitelerdeki alanlara göre o anlamda avantajınız var. Bunu çok güzel çıktılara dönüştürüp bu işbirliğiyle beraber somut, ticarileşmiş ürünlere dönüştürmek hem Türk halkının bu anlamda sağlık noktasındaki ihtiyaçlarını karşılamak hem de bunu ihraç edebilmek çok değerli diye ben de düşünüyorum.
Bir konu daha ekleyelim. Özellikle bu sektör tarafında şu an ilaç sektörü tarafına bakacak olursanız çoğu işte hazır var olan patentler veya işte.